Merhaba bilgi sever, Türkiye hakkında beş ilginç bilgi. Türkiye, dünyanın en eski uygarlıklarından bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. Anadolu'da bulunan Göbekli Tepe, dünyanın bilinen en eski tapınağıdır ve milattan önce on iki bin yıllarına kadar uzanmaktadır. Bu, Stonehenge'den yaklaşık altı bin yıl daha eskidir. Türkiye, dünyanın en uzun ikinci sahiline sahiptir. sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre uzunluğundaki kıyı şeridi Akdeniz, Ege ve Karadeniz'i kapsamaktadır. Dünyanın en çok ziyaret edilen on ülkesinden biridir. Her yıl yaklaşık elli milyon turist ağırlamaktadır. Bu, Türkiye'yi dünyanın en çok ziyaret edilen on ülkesinden biri haline getirmektedir. Türkiye, dünyanın en çeşitli mutfaklarından birine sahiptir. Türk mutfağı, Orta Asya, Balkanlar, Orta Doğu ve Akdeniz mutfaklarından etkilenmiştir.